Almanya'da önümüzdeki seçimlerde iktidara gelmesi beklenen C D U, mültecileri üçüncü ülkelere gönderme planları yapıyor. Parti liderinden yapılan açıklamada Almanya'nın yılda en fazla yüz bin mülteciyi entegre edebileceğini ve bu sayının üstüne çıkan kişilerin ülkeye alınmaması gerektiği belirtildi. Partinin lideri Merz yaptığı açıklamada iki bin yirmi üç yılında yapılan üç yüz binden fazla iltica başvurusunun aşırı olduğunu dile getirirken, şansölye olması durumunda iltica prosedürlerini yürütecek üçüncü bir ülke bulmak adına uluslararası arayışa çıkacağını belirtti. İngiltere'nin sığınma prosedürlerini Ruanda'da yürütme planını prensipte iyi bir fikir olarak nitelendiren Merz, bu durumun insan haklarına uygun bir şekilde tasarlanması gerektiğini belirtti. Uzmanlara göre Almanya'ya iki bin yirmi dört yılında yine üç yüz bin civarında mültecinin gelmesi beklenirken şu anda ülkede yarım milyon civarında insanın oturum izninin olmadığı açıklandı. Peki mültecileri Ruanda'ya gönderme gibi akıl almaz planları bir kenara bırakırsak, işler iyi giderken demokrasi, insan hakları ve özgürlüklerden dem vuran Almanya'nın işler kötü gittiği anda bir anda mülteci düşmanı haline gelmesini ne kadar samimi buluyorsunuz?